İlk videoda ne çeksek ya? Yani kanalın ismiyle alakalı bir şey olabilir.
Ya,
Ya da işte ilk videoda ilk videoda ne çekeceğimize dair yani durumu çekebiliriz.
İlk videoda ilk videoyu
Aynen, ilk videoda ilk videoyu çekelim.
çekelim. Sketch gibi mi?
Mesela.
Yoksa şey mi? Mesela ilk videoyu çekmeye çalışıyoruzun başarısız olmuş halini çekebiliriz.
Parodisi. Versiyonu olabilir.
Ama orada da oyunculuk yapmamız gerekecek biraz.
Şeyi açıklasak. Kanalın ismi neden Masa?
Neden masa?
Masa.
Neden?
Bilmiyorum abi ya.
Çok düşünmedik ki.
Sen masa olsun dedin.
Biz beyefendiler masasıydık.
Ben de evet. Doğru.
Masaya düşürelim. Beyefendiliğimiz kalmadı.
Başka <laughs> başka ne de nasıl çekebiliriz bilmiyorum ki abi.
<laughs> Masa. Ya masa başında sandalye çekip konuşacağız. Yani çoğu videoların yüzde doksan beşi falan böyle olacak.
Yani işte dizi inceleriz.
Aynen. Masa başı iş.
Yani başka ne yapabiliriz? Nasıl bir video çekebiliriz?
Sohbet. Pod, podcastler de masa başı. Hı.
Podcastler gelecek.
Aynen.
Sen çekeceksin işte kes mi kes bir şeyler.
Ünicast bayağı iyi olur ya.
İlk videoyu ne yapacağız oğlum?
Diğer kanallar ne yapıyor ki?
Bir bakmadım.
Hoş geldiniz.
Nüans'ın ilk videosu neydi mesela?
Nüans'ın ilk videosu. Kuru Gürültü Beyefendiler masaydı.
Beyefendiler masasıydı. Beyefendiler masasıydı.
Ama Kuru Gürültü ilk video gibiydi.
Direkt girmiştik orada.
Sohbet etmiştik. Bu, bu kanalda ne var diye.
Doğru, Kuru Gürültü'de aynen bu kanalda ne var demiştik. Öyle mi girsek?
Var dediğimiz hiçbir şey de olmadı.
Olmadı çok.
Aynen. Bu kanalda ne var? Masayı da tam bilmiyoruz ki.
Abi işte dizi incelemesi, işte podcastler, dış çekim yaparız.
Masa. Bir dizi film. Dış çekimde ne yaparız?
Vlog tarzı yaparız belki.
Vlog, vlog çok sarar aslında ya.
Bence yapabiliriz.
Ya şeylerin de oluyor ya. İşte multiplayer'ın falan da. Vlog tarzı videolar oluyor.
Ha aynen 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 aynen. Mesela.
Olabilir.
Öyle bir şey yaparız.
Vloglar.
Başka da aklıma işte biraz daha samimiyet dozunu ayarlayabilirsem
Ya save noktasını yaptığımız noktada Pozan'ın hikayelerini neden yapmıyoruz? O da inceleme çünkü biraz.
ama spor
Evet, o da oyun işte.
ama o zaman ama o zaman hepsini ayrı kanal açalım ama bir dizi film
Ya Masa geek, geek bir kanal mı?
gibi sanki.
Oyunlarda olur mu o zaman?
Sanki.
Ama çok da oyun oyun olmasın.
Ya on dakikalık max işte. Let's play çekeyim demiyorum.
Ya süre, süre, süreyle alakalı değil. Daha işte oyunlara ilgisi olmayan biri de izleyebilirsin. Biraz daha işte yani Enis'in kariyer, FIFA kariyer şeyleri gibi işte.
Benim amacım o aslında zaten. FIFA kariyer çok uymaz abi masaya ya.
Yok, evet masaya uymaz ama şey gibi işte.
O Let's Play kanalı.
Daha bir oyunla alakalı senaryo yazıp işte burada ne oluyor? İşte Wukong tarih, tarihi falan filan değil de bir tane maymunumuz var, bunu yapıyor, bunu yapıyor. Daha biraz komik bir anlatım olursa belki daha hoş olabilir.
Neyse onu konuşuruz yani. Abi daha ilk videonun ne olacağını bilmiyoruz.
Senin noktası.
Sen bana save noktası diyorsun.
Abi ikinci ile üçüncü video hazır. <laughs> En azından.
Ya tamam da o direkt Stranger Things'le mi gireceğiz?
Duruma göre gireriz.
Aa, ben gidiyorum abi, böyle olmaz ya.
Masa dağıldı mı? Dur dur gitme. Nereye gidiyorsun?
Ben gidiyorum abi.
Abi tam ne olsun ilk video? Sen ne istiyorsun? <laughs>